Çoğu insan karşısındaki kişiye değil, kendi zihnindeki hayale aşık olur. Bu videonun sonuna kadar kalırsan, neden hep benzer insanlara çekildiğini, neden ilişkilerinde aynı döngülerin tekrar ettiğini ve ruh eşim sandığın şeyin aslında çoğu zaman kendi bilinç dışının bir yansıması olduğunu çok daha net göreceksin. Eğer bu gerçeklerle yüzleşmeye hazırsan devam edelim. Değer olarak evet, kadın ve erkek eşittir. Ama doğa, motivasyon, istek ve iç dinamikler söz konusu olduğunda Jung'a göre aramızda derin psikolojik farklar vardır. Modern kültür bize şunu dayatıyor. Aramızdaki farklardan bahsetmek ayıp, tehlikeli, hatta cinsiyetçilik. Sonuç, gerçeği konuşmamaktan korkan ama içeriden patlayan ilişkiler. Dışarıda her şey normal diyen çiftler ama içeride öfke, kırgınlık, anlaşılmama hissi. Jung der ki, bilinç dışını inkar edersen onu güçlendirmiş olursun. Yani içimizdeki ilkel, arketipel güçleri yok saydığımızda onlar ortadan kaybolmaz. Gölgede kalarak ilişkilerimizi yönetmeye başlar. Bu yüzden videodan çıkmadan önce şunu kendine sor. Ben gerçekten karşımdaki insanı mı görüyorum yoksa kendi kafamdaki hikayeyi mi yaşıyorum? Jung, erkeğin psişesinde anima adını verdiği bir imgeden bahseder. Erkeğin içindeki kadınsı imge. Bu imge, çocukluk deneyimlerinden, anneden, ilk aşklardan, filmlerden, dizilerden, masallardan, kültürden beslenir. Erkek bir kadını gördüğünde çoğu zaman şunu yapar, tabii farkında olmadan. Onu olduğu gibi görmek yerine kendi içindeki bu anima imgesini onun üzerine yansıtır. Bu yüzden hayatımda hiç böyle hissetmemiştim. Onu gördüğüm an işte bu dedim. Sanki yıllardır onu tanıyor gibiydim gibi cümleler kurar. Ama aslında tanıdığı kişi kadın değil, kendi bilinç dışındaki imgedir. Kadın sadece bir ekran olur. Erkek, kendi ruhunun unutulmuş parçalarını kadının yüzünde, sesinde, tavrında görür. Başta bu bir büyü gibi gelir ama sonra gerçeklik yavaş yavaş sahneye çıkmaya başlar. Kadın doğal olarak o idealizasyonu taşıyamaz. Hata yapar, yorulur, tepki verir, itiraz eder, kendi gölgesiyle birlikte insan olduğunu gösterir. Ve erkek bunu çoğu zaman şöyle yorumlar. Sen değiştin. Eskiden böyle değildin. Beni yarı yolda bıraktın. Hayır, değişen kadın değil, erkeğin projeksiyonudur. İllüzyon çöker, gerine gerçek insan kalır. Bu noktada erkek iki şeyden birini yapar. Ya kadını suçlar ve yeni bir projeksiyon kurmak için başka birine gider ya da acı bir kabullenmeyle şunu sorar. Ben bu kadında aslında neyi arıyordum? Kendimde geliştirmediğim hangi tarafları ondan bekliyordum? İşte bu soru psikolojik olgunlaşmanın başlangıcıdır. Bu videonun sonuna kadar kalırsan tam da bu noktayı biraz daha açacağız.
Şimdi madalyonun diğer yüzüne geçelim. Jung, kadının psişesinde de animus dediği bir erkek imgesinden söz eder. Bu imge genellikle babadan, öğretmen figürlerinden, otorite sahibi erkeklerden, filmlerden, hikayelerden beslenir. Kadın içindeki bu animus imgesini erkeklere yansıttığında şunlar olur. Onu kurtaracak, taşıyacak, düzen verecek bir güçlü adam fantazisi. Hep ne yapacağını bilen, hiç sarsılmayan, hep omuz olan, hep koruyan bir figür bekleyişi. Ve ben darmadağın olsam bile o beni toparlar inancı. Böyle bir adamla karşılaştığını zannettiğinde çekim çok yoğun olur. Fakat erkeğin de sınırları, korkuları, zayıf anları, çocukluk travmaları, kararsızlıkları vardır. Yani o da insandır. Kadın bir noktada şunu fark eder. Beklediğim kahraman bu değildi. Güçlü sandığım adam ne kadar da kırılganmış. Beni ayağa kaldıracağını sandığım kişi kendi ayakta kalmakta zorlanıyor. Bu hayal kırıklığının temelinde çoğu zaman şu acı gerçek yatar. Kadın aslında erkeğe değil, kendi içindeki yönlendirici, tutarlı, güçlü animusa açtır. Yani içsel pusulasını dışarıda aramaktadır. Bu illüzyon kırıldığı anda kadın da erkeğin geçtiği aynı kavşakta. Onu suçlayıp yeni bir kahraman mı arayacağım, yoksa kendi içimdeki gücü, yönü, aklı mı geliştireceğim? Jung'a göre çoğu insanın aşk dediği şey aslında projeksiyon yüklü bir büyü halidir. Kendimizde kabul etmediğimiz, geliştirmediğimiz parçaları karşımızdakinden talep ederiz. Beni hep sakinleştir, beni hep güçlü hissettir, bana hep ne yapmam gerektiğini söyle. Hep beni anlamalısın, yoksa sevmiyorsun. Sonra da şöyle deriz. O bana bunu yapmadı, o bana bunu vermedi, o beni hayal kırıklığına uğrattı. Jung'un getirdiği acı ama kurtarıcı bakış şu. Belki de seni hayal kırıklığına uğratan kişi değil, senin kendi bilinç dışını ona yüklediğin fantazidir. Eğer buraya kadar izlediysen, fark ettiysen anlatı derinleşiyor. Şimdi anlatacağım kısım bu kaostan çıkış kapısını gösteriyor. O yüzden videoyu bırakmayı düşünüyorsan bile en azından burayı duyana kadar kalmanı istiyorum. Peki ne yapacağız? Hiç kimseye güvenme, kimseyi sevme gibi saçma bir sonuca mı varacağız? Hayır. Jung'un önerdiği şey romantizmi yok etmek değil, onu büyüden gerçeğe taşımak. Bunun ilk adımı şu. Ben bu insandan gerçekte ne bekliyorum? Onu hayal kırıklığına uğratan şeyler aslında bende eksik olan hangi yanlar? Eğer erkeksen, kadının şefkatini, yumuşaklığını, sezgisini ondan almak yerine, kendi içindeki duygusallığı, empatiyi, içsel derinliği geliştirmeye başlamak. Eğer kadınsan, erkeğin gücünü, kararlılığını, yön duygusunu sadece ondan beklememek yerine, kendi içindeki netliği, sınır koyma becerisini, ayakta kalma gücünü inşa etmek.
Jung'a göre buna bireyleşme der. Yani birini tamamlamak için değil, zaten tam olduğun halinle ilişkiye girmek. İşte o zaman ilişkiler savaş alanı olmaktan çıkar. Karşı taraf kurtarıcı ya da düşman olmaktan çıkar ve ilişkiler iki yarımın birleşmesi değil, iki bütün insanın yan yana yürüdüğü bir yolculuğa dönüşür. Bu tür bir ilişki konforlu mu? Her zaman değil ama gerçek. Ve gerçek uzun vadede sahte huzurdan çok daha iyileştiricidir. Eğer buraya kadar dinlediysen, sen ortalama bir izleyici değilsin. Çoğu insan bu tür videoların başında kaçıp gider. Çünkü gerçek illüzyondan daha ağır gelir. Ama sen hala buradasın. Bu içsel olarak hazır olduğun anlamına geliyor. Şimdi senden 3 şey isteyeceğim. Bu videoyu beğen. Çünkü algoritma değil, bu mesajı duyması gereken insanlar için önemli. Kanala abone ol. Bu tür kontentler yüzeysel motivasyon değil, gerçek dönüşüm isteyen insanlar için hazırlanıyor. Ve yorumlara bir manifesto cümlesi yaz. Şu cümleyi yazmanı istiyorum. İstersen kendi cümleni de ekleyebilirsin. Şu cümleyi yazmanı istiyorum. Ben artık illüzyon değil, gerçek sevgiyi seçiyorum. Bu cümleyi yazmak, bilinçli olarak şunu ilan etmektir. Artık projeksiyonlarıma körü körüne teslim olmayacağım. Kendimi tanıma sorumluluğunu alıyorum. Ve son bir şey. Bu videoyla işin bitmiyor. Kanalda gölge, bilinç dışı, ilişkiler, Jung psikolojisi ve içsel güç üzerine başka videolar da var. Onları da mutlaka izle. Çünkü bu bir tek video süreci değil, bir topluluk ve dönüşüm yolculuğu. Burada yalnız değilsin. Kendi gerçeğiyle yüzleşen herkes bu topluluğun bir parçası. Bu benim hikayem ve senin hikayen de olabilir.